Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'un ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanında Levent var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın kanka?
Arkadaşlar bu sandık neden bu kadar çok kalabalık derseniz, yani dolu derseniz, bundan önce bir Skyblock'a girdik. Bir oynadık biraz, bayağı bir oynadık. Taptan da görebilirsiniz. Ufuk abi var. Tanıyanlarınız tanır. Ufuk Akçay. Alt tarafa da kanalını koyarım. Ve bu server'ın IP'sini de koyarım arkadaşlar, merak etmeyin. Siz de gelip benle Ufuk abiyle birlikte oynayabilirsiniz. Değil mi kanka?
Bir dakika kanka. Hop şunu şuraya koyayım.
Bir dakika ben hemen bunu neden buraya koydun?
Şimdi böyle dur. Bir dakika alacağım onu ya.
Bir alta koyman lazım. Bir alta koyman lazım da.
Tamam koyacağım şimdi.
Şimdi şunu alalım.
Tamam.
Kanka biz sınırsız su kaynağı mı yapsak?
Şimdi hop yanıyor.
Kanka şimdi şu blok gibi tahtalar var ya. Ben bir onları aldım. Şurada ana kırık taşımız hiç yok mu?
Hepsini yaptım, kullandım. Kalsam biraz. Ben de adayı genişletiyorum şu anda. Hayır.
Şimdi bir şuraları şöyle yapalım.
5 adım genişletmişiz.
Bir dakika kanka, kapatacağım orayı. Bir de şurayı kapatacağız. Evet arkadaşlar bakalım şimdi bir adayı biraz genişleteceğiz. İkinci bölümde büyük ihtimalle bir tarlaya falan atılırız. Yani bu server gelişmekte market falan yoktu. Geldi. Yani alta zaten linkini koyarım. Gelirsiniz benle Ufuk abiyle birlikte oynarsınız arkadaşlar. Güzel olur. Bu server 1-2 bölümlük de olmayacak bu arada söyleyeyim. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Yakında zaten Ufuk abi dedi biraz devam et. YouTuber tagı da veririm sana kardeşim dedi. Ona da burada selamlar olsun. Diyelim şu odunları alacağım.
Kanka 2 tane buz vardı, onlar nerede?
Nerede? Bende koyayım. Koydum.
Bizim nerede Allah'ım? Sınırsız su kaynağı yapayım da.
Aynen.
Yarım blok tahtalar sende mi?
Aynen 42 tane var, koyayım. Koydum.
Ya şunları ben şuraya bir sınırsız su kaynağı yapayım.
Böyle bir gelişelim arkadaşlar. Şuraya bir kırık taş makinesi gibi bir şey yaptık. Şöyle devam edelim. Yaptın mı sen sınırsız su kaynağını?
Hop tamam. Bu kadar.
Çok güzel.
Şuradaki taşı alırım.
Sana da yapalım bir tane.
Anam yanıyorum.
Git suya, gir suya. Sana da bir tane yapalım kanka.
Geliyorum. Ben daha önce bayağı bir skyblock.
Nereye gittin? Markete mi gittin?
Hı. Geldim. Aşağı atladım oğlum, acayip bir şekilde açtım.
Ha.
Kanka. Hani benim o da eski yaptığım furnace vardı ya kanka.
Nereye yapalım?
O furnace'da şey var. Böyle içine giriyordum. Taş çıkıyordu. İçinde kalıyordum taşın. Taşlar her kazdığımda bende kalıyordu.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım.
Onu çok sevmiştim.
Güzel bir like sayısı gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kasıyorsa da bu arada arkadaşlar kusura bakmayın.
Hayır hayır hayır.
Şimdi kankam.
Sen yapıyorsun. Bir jeneratör daha mı yapıyorsun?
Aynen bir tane daha yapacağım şimdi. Şimdi şuraya lavı koyuyorum. Ah. Heh, aldık güzel. Şimdi burayı nasıl yapsak? Blok geldi güzel. Tamam. Şuraya da suyu koyalım. Burada da yaptım kanka.
Adın neydi senin?
Liuçk.
Gerek yok, tamam. Tamam bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar neden hesap değiştirdim dersen yan hesaptayım. Bu da bir premium hesap ama arkadaştan almıştım bu hesabı. Hypixel'den ban yemiş arkadaş. Makro mu açmış artık ne açtıysa. O yüzden bununla şeye giremiyorum. Hypixel'e.
Abi.
Bedwars'a falan.
Bir iki tane.
CubeCraft'a falan girebiliyorum da Hypixel'e giremiyorum. Arkadan da sesler gelirse kusura bakmayın diyeyim. Ve arkadaşlar yakın bir zamanda facecam'li videolar gelecek.
Ben ne gerek. Gel.
Yani çok uzun bir süre yok. Yakın zamanda gelir o da. Sende ne kadar kırık taş var?
Bana şu anda sesini. Kanka şu anda blok yaptım.
Ha tamam anladım.
5 6 7. Ben burayı 7 genişlettim kanka şu anda.
Aynen. Ben de şu sol taraftan genişleteyim bana göre. Şimdi hemen bir yapayım. 49 tane var. Şimdi 1, 2, 3,
5. Buraya 6 ileri attım. Buna bir blok daha ileri gideceğiz.
7. Oh, düşüyordum az da. Gelmedi.
Hemen de çok lag olabilir. Ben de.
Şu anda saymadım ha.
Benden ses gelebilir arkadaşlar. Ben şimdiden özür dilerim.
Şöyle devam edelim.
Kardeşim falan var. Koşuyor etrafta bir de. Koşu koşu.
Ne oldu buraya? Abi ya. Çoğu şey aşağı düştü.
Aşağı mı düştün?
Yok hayır. Bloklarım falan bayağı aşağı düştü. Devam edelim şöyle. Kaç kişiyiz? Şu arkadaşlar tapta gördüğünüz Komandante kurucu diye biliyorum. Yani Ufuk abi asıl kurucu da o da yan kurucu mu artık ne bilmiyorum. Zaten öteki pluginler. Pluginleri yapan kişi. Gördüğünüz gibi bu şurada yakışıklı Pro Levent var. O da daha yeni gerçek premium hesap aldı sanırım.
Şimdi
Bizimki de premium hesap ama Minecraft.net'e girdiğimizde güvenlik kodu sorunu geliyor arkadaşlar. Yani sanırım çakma premium gibi bir şey. Tam emin değilim ama. Sakin Levent.
kanka lavda yandım gözüktüm ama yanmadım.
Aynen sesin geldi. Yani lav sesi geldi. Arkadaşlar video kasıyorsa kusura bakmayın. Ana ne oldu lan? Ha.
Hayır. Hayır öldüm öldüm öldüm. Oha, 1,5 kalp.
Ben yarım kalple kurtulmuştum denerken server'ı. Şimdi arkadaşlar ilk bölüm kısa olursa veyahut da çok uzun olursa kusura bakmayın. Adayı genişleteceğiz. Adayı genişlettikten sonra büyük ihtimalle video biter. İkinci bölümde de tarla işine atılacağız. Tarladır. Sonra bu mob spawner mı ne var ya kanka.
Aynen.
Kırık taşlarla belli bir yüksekliğe çıkıyorsun. İşte oradan bir şeyler doğuyor.
Aynen aynen biliyorum.
Heh, onu yaparız 3. bölümde. Öyle devam eder arkadaşlar. Neyse ben bir şunları bir daha çevireyim.
Bir oyun kaldı. Bir oyunu da genişletelim. Şuraları da kapatalım. Olmuş olsun.
Aynen öyle kardeşim benim. Dediğim gibi arkadaşlar ne deniyor?
Bam.
Server'ın IP'sini aşağıda vereceğim. Gelip benle, Ufuk abiyle, başka kişilerle birlikte oynayabilirsiniz. Diyerek devam edelim adamızı büyütmeye.
Aga var ya, şu an tam taşın üstünde duruyor.
Ne? Ha. Orası biraz tehlikeli ya.
Tam bu taşın üstüne doğru.
Orayı alırız şimdi. Ben biraz sonra buraya.
Yok, oraya şey yapabiliriz aslında.
Ben taş biriktireyim istersen şuraya bir cobblestone generator yapayım düzgün.
Bak ben şuraya şöyle lavın üstünü kapattım. İyi oldu mu?
Tarım mı?
Böyle kapattım.
Oldu oldu. Benim şu anda bana acayip tuhaf geliyor.
Net kasıyor biraz sanırım.
Ve ben de ışınlanıyorum.
Valla.
Benim mi senin mi?
Bilmiyorum, benim sanırım. Emin değilim. Ya bende şu an bir kasma yok da internette falan şu an bir sıkıntı yok. Ama olabilir.
Bana sesin acayip şöyle robot gibi geliyor.
Valla. İnşallah videoda öyle gelmiyordur. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir daha yapalım. Şöyle. Burayı bir tamamlayalım. Aşağı düştü. Oha. Bende biraz lag var sanırım arkadaşlar.
Ben de bazen ışınlanarak gittim.
Sen de şuraya ışınlanarak yaptın gibi gözüktü bende.
Aa.
Videoda kasmasın yeter bana şu an ya. Yani başka bir şeye gerek yok şu an.
Şöyle koyacağım şunu.
Bende hiçbir kasma yok diyor Ufuk abi. Bizde kaç MS nereden görüyoruz biz bunu? Ha, sağ taraftan mı? Sağ taraftaki benim 17.
Kaç?
İyi mi kötü mü?
Görürsün bak. Yazdım oraya.
Oha. Seninki baya kötü o zaman.
94, 98 şu anda.
Bende kanka kaç?
Aynen şöyle.
14. İyi mi benimki şu an kötü mü?
İyi iyi. Benimki de iyi ya. O şey de kötü değil yani o kadar. Yani bazen o 90'a falan iniyor. Bazen 100'e çıkıyor. Şey 900'e falan çıkıyor.
Oğlum o kadar falan çıkması baya kötü ya.
La 93'te. Oğlum evde 6 kişi şu anda 6 kişi de internete bağlı. Ne yapayım şimdi ben ya?
Dur arkadaşlar, müsaadenizi isteyeceğim. Yani videoyu kapatmayacağım da Ufuk abiden bir selam isteyeyim. Ufuk abi videoya selam. Allah kahretsin, selam verir misin? Misin? Yazamadım ya.
Merhaba arkadaşlar diyor. Şöyle nereden yapılıyordu o hareket? Sağ ol abi diyelim. Şöyle yapalım. Çok temiz kaplı bir abi ya.
Kanka,
Yani Ufuk abinin de kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
kaba linkini.
Onu da açıklamaya veririm zaten, merak etmeyin. Unutmam. IP'ye de gelirsiniz. Birlikte Ufuk abiyle oynarız. Şimdi ben neden bu kavaları koymuyorum ki? Şöyle koyalım.
Kanka şu anda ben acayip güzel bir cobblestone generator yapma peşindeyim de.
Oğlum Minecraft PE'deki gibi yapıyorsun.
Yani hiç böyle o
Değil mi?
ben bu farklı. Aynen. Onu da öğrenmiştim ben de.
Salaksın çünkü. O kadar sene Minecraft PE oynayınca arkadaşlar böyle oluyor arkadaş.
Ya oğlum ya varlığın içinde yoksulluk. Anam aşağı düştüm. Blok bakımından.
Bravo sen.
Blok bakımından.
Nasıl blok bakımından düştün?
Hani yarım blok aşağı kayıyor ya bir kat.
Öyle mi oluyor?
Bazen hani yarım blok aşağı iniyor.
Ha. Aynen aynen.
Oluyor.
Evet gençler geldik. Başta Levent konuştuysa kusura bakmayın. Yani bana bir şey anlatıyordu. Arkadaşlar zaten videoda görürsünüz büyük bir ihtimalle de. Şey oldu. Yani server bayağı yenileniyor. Bu benim ve sizin için de iyi bir şey.
Lag olmasın.
Laglar en azından olmaz.
Kazmam kırıldı. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar biraz daha geliştiririz adayı.
Yok.
Şu Levent'in şu cobblestone generator'ını mı ne yaptığında da bir deneriz.
Daha rahat.
Sonra da videoya sonlandırırız arkadaşlar.
Allah lava düştüm zannettim.
Generator'a yapmana ne kadar kaldı?
Kanka işte şuraya iki tane taş koyacağız yani varsa.
Kazmadın mı sen hiç? Vereyim ben istiyorsan sana.
Ver kanka biraz çok iyi olur.
Ne kadar lazım?
İki tane normal blok bir de bayağı bir yarım blok versen çok güzel olacak.
Al.
Yarım blokların hepsini versen. Evet sağ ol.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Devam edelim gençler.
Devam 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 edelim. Sen burayı yuvarlak neden yapıyorsun? Yani ben arkadaşlar pek bilmiyorum böyle şeyleri de.
Yuvarlak
Yani bu salak PE oynadığından <laughs> dolayı bir fikrim yok. Yani ne oluyor burası şimdi?
kapı. Göreceksin şimdi şunu bir kovalayayım.
Tamam. Şuraya var ya cidden sınırsız su kaynağı yapmamız çok güzel oldu. Şu anda ben, sen, iki tane de görevli olan kişiler var sanırım. Devam edelim. O. Buraya böyle suyla mı kaplıyorsun kanka?
Aynen kanka, burası böyle suyla kaplı kalacak. Bu arada bir tane şey koymamışım ben.
Peki bu PE'de yarıyor ya. Burada yarayacağından emin misin?
Al işte. Eminim.
Eminsin ha? Denedin mi bir yerde hiç? Şöyle şuradaki cobblestone'u da alalım.
Bak şimdi şunların üstüne şimdi lavlara koyacağım.
Lavları koyacaksın da birader şimdi biz nasıl yapacağız o zaman buradan?
Tamam kanka işte burada yapacağız.
Buradan mı yapacağız? Obsidian'e dönerse ama çok şey olur.
Bak şimdi.
Cobblestone'a falan hiç dönüşmüyor mu?
Kaz şimdi bir tane taşı. Benim olmadığım yani.
Buraya mı? Nereye kazayım? Söyle orayı kazayım.
Ya bir köşeyi kaz işte.
Buraya kazayım mı?
Kaz orayı. Ana anlayamadım. Allah Allah. Normalde oluyor.
Her neyse sen al onu. Hiç tehlikeye girmeyeyim. Al kovalarla lavları. O, şuradakini de al.
Ya, al sen şurada yap çalış. Ben onu yapacağım.
Acaba böyle stone olarak mı çıkıyor ki?
Düzelteceğim. Ya ben ayarlayacağım onu.
Ha, iyi. Hadi bakalım. Ayarla, sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle. 33, 34. Arkadaşlar yorumlara ne yapmak istediğimizi de söylerseniz sevinirim.
Bak. Bir dakika şimdi ayarlayacağım ben.
Ne yapıyorsun şu an?
Şeyden de kaynaklı olabilir bak kanka. Al işte.
Salaksın. Katıksız malsın.
Bekle yapacağım hayır.
Oğlum buradaki lav gitti lan, lav gitti. Her neyse. Gel bir videonun sonuna gelelim şu köşede kanka.
Kanka bir kova lav daha var.
Her neyse tamam. Gel şöyle yanıma. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz.
Ne oğlum?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.